Kıvanç.
Yeah, yeah, yeah. Arabada tesisat vurdu, basları patladı, teçhizat hanım ey. Mahalleli lanet etti ama ne yapabilir baba, ver müziği restart. Arabada tesisat vurdu, basları patladı, teçhizat hanım ey. Mahalleli lanet etti ama ne yapabilir baba, ver müziği restart. Gene sapladı hanım ey, bu işi red kasa full paket okey. Yavrum sana da hastayım biliyorsun ama bir kere de olmasın okey. Agalar beni anlamıyor ne desen de, artık sağ koltuk firara rezerve. İyi hoş.
Bitirim Cenk, duyuyorsan teslim ol, etrafın sarıldı.
Arabada tesisat vurdu, basları patladı, teçhizat hanım ey. Mahalleli lanet etti ama ne yapabilir baba, ver müziği restart. Arabada tesisat vurdu, basları patladı, teçhizat hanım ey. Mahalleli lanet etti ama ne yapabilir baba, ver müziği restart. Vasat kasa pasatlara baba sarımsaklasa da mı saplasa hanım ey. Koca firma bile batıyordu hani kayış paketlerini satmasa. Gadalar işi düşmeden aramazlar ama manitalarım fazla yaramazlar. Bir aralara bir sana makas atıyorum, bunu kimse denemesin, onu bana yapamazlar. Arabada tesisat vurdu, basları patladı, teçhizat hanım ey. Mahalleli lanet ama bilir baba, ver müziği restart. Araba tesisat vurdu, lanet etti ama ne yapabilir baba, ver müziği restart.